Ben Troll Maske. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi Troll var. Arkadaşlar bugün aslında ev videomu çekeceğim. Ev videomu daha çekmeyeyim dedim. Arkadaşlar bu arada şu an köydeyiz. Köy bulduk. Git lan. Şşt, Trolla, Trolla. Herobrine katıldı. Gördün mü? Gördün mü? Görmedin mi? Yazı vardı. Gördün. Ne yapacağız? Ya Hello mu? Arkadaşlar. Nerede ki bu? Bir dakika. Arkadaşlar ben şöyle bir etrafa bakayım. Arkadaşlar nerede bu? Allah Allah. Bir yerde ama. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Bak lan seni bu arada arkadaşlar o bizi görüyor büyük ihtimalle ama. Bak kim vurdu ona? Ben değilim. Oğlum bana da biri vurdu. Şşt, şşt. Umut şuraya baksana bir. Görünmezlik iksiri içmiş biri var. Vuramıyorum da. Şu an tam önümde bak vur. Vur ona bak vur. Vur bak görünmezlik iksiri içmiş. Herobrine olmasın? E. Buradaki kişi, kişi kim ya? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne oluyor? Herobrine oyundan ayrıldı. Oh gitti. Arkadaşlar bu arada şişe uçuyor. Fark ettim de hayır. Biri iksir içmiş. Senin yanlışın var. Biri iksir içmişti. E nerede ya bu? Şu uçmayı öğrenmiş. <laughs> Ne alakası var lan? Herobrine'di o. Bir dakika. Ee, şey. Arkadaşlar ben bu arada köyden çok fazla buğday falan topladım bakın. Ee, bu kadar şeyim var da. Nerede bu? Bismillah ya. Bu arada bu oyuna yeniden girebilir, dikkat et.
Ben ne dedim? Yine girdi arkadaşlar. Nerede peki bu? Bir dakika, şuraya gireyim bir. Girmemişiz zaten eve. Hiçbir yerden bu arada sandık çıkmadı. Şuradan eğil. O uzaktaki kim? Niye kapı açmıyor? Arkadaşlar bu arada ben ben kapıyı açamıyorum. Gördünüz mü? Bir yerden ok deniyor. Gördün mü? Umut da evin çatısına çıkmaya çalışıyor ya. Bu arada o şurada bir yerde. Aa gördüm. Bir dakika. Aha burası level taşıyor. Şunları alayım ya. Arkadaşlar bak bu evin şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Lan. Buraya level atıyor biri. Aynen level level iksiri de vardı onda. Nereden atıyor bu Herobrine? Öf. Öf. Ayşe. Ödüm koptu. Evde olabilir mi? Bak şu an çok yakınımda vurdu. Şöyle yapsam. Şu havayı bir düzeltelim ya. Hem Herobrine var hem de baba. İyice sinirimi bozuyor. Ne demiş? Her ee, bir şey. Ana havayı o düzeltti. O nasıl oldu? Havayı sabah da yapsana Herobrine duyuyorsan. Ben yaptım da. Aha şeyi öldürmüş arkadaşlar. Vallahi öldürmüş. Trolla benim yanıma ışınlan. T P oldu. Bana vurdu. Çekil çekil çekil. Lan havayı düzeltin. Çıktı. Kanka. Çıktı oyundan. Anamın ödüm koptu. Lan bu köye çarptı yıldırım. Çekil çekil. Otur otur. Otur otur. Bekle havayı düzeltelim. Lan. Umut Allah senin belanı vermesin. Umut su koydum su koydum. Umut suya gel, Umut suya gel. Suya gel. Salak niye koyuyorsun? Mal ya.
Bu arada buralar yerde. Şşt. Craft table var mı? Craft table var mı? Koysana. Koy şuraya, tamam. Kendime kılıç yapmam lazım acil. Bir dakika arkadaşlar. Altın mı yapsam? Nasıl ya? Hiç taşım yok mu yanımda? Nasıl yok ya? E bir sürü var. Ha, sopam yok. Bir dakika. Sopa yapalım biraz. Sopalardan alalım. Da alalım. Bak yine okluyor. Nerede? Bir dakika. Şurada craft table'ı kullanabilir miyim? Şuradayken. Aynen kullanabilirim. Şurada kullanalım. Ne olur ne olmaz da. Şuna getirelim. Biraz sopa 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 sopa. Şu kadarcık yeter. Arkadaşlar çok fazla tahtamız var da hala okluyor beni o. Ya kılıçlara. Elmas yapacağım ya şimdi. Nerede? Altın nerede? Altın nerede? İşte altın kılıç. Arkadaşlar yerim yok. At lan şunları. Tamam. Lan ne oldu? Kılıcı neden attım ben? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Evi yakıyor. Şşt, Umut. Bak tepede tepede bak orada orada. Aşağı yumurta atıyor. Yok yumurta atmıyor. Kum bloğu atıyor. Aa, okuluyor bizi. Tepede. Gördüm gördüm. Şimdi ne atıyor? Şimdi balkabağı maskesi atıyor. Elmas yok mu elmas? Şimdi pusula atıyor. Elmas. Elmas yok mu lan? Herobrine çıktı lan bu. Elmas. Nerede? Aa orada bak tepende. Bak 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 hareket ediyor bak. Bu ne? Git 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 git. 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 Umut vur Umut. Ya bir dakika. Umut hareket etmiyor. Bir dakika şunu. Herobrine.
Aa! Umut, ben önce ışınlanırken ışınlanma yerinde Herobrine'in ismi vardı. Bu gerçek Herobrine değil. Şşt, kim bu lan? Sakın noob olmasın. Evet arkadaşlar, benim bildiğim kadarıyla Herobrine'in ismi de gözükmüyor. Bu gerçek değil. Umut korkma, bu sahte. Büyük ihtimal noob bu. Noob. Gördün mü o şey? Gördün mü? Işınlanabiliyoruz onun yanına. Şimdi noob sen misin? Noob. İlk görüşüm ya. Bu büyük ihtimal noob ama. Geldim. Noob. Evet, bu şu an mesaj yazıyor. Büyük ihtimal noob noob. Hayır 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 git hayır. Allah senin belanı vermesin ya. Noob ya bak. Arkadaşlar noob bu ya. Ne yapıyor bu? Hayır hiç yapma öyle. Allah senin belanı vermesin. Peki arkadaşlar. Oyun çöktü. Ay bu arada canım bir kaldı. Ya noob yapma şunları. Arkadaşlar ben biliyorum bu noob. Ama şey de olabilir ya. Belki noob kafadır. Oğlum karaktere bak lan. Oyun çöktü benim. Bir dakika. Şuradan hele bir çıkayım ben. Bak okluyor. Noob sen misin? Neyim oldu? Bak çıkıyordum ya. Noob sensin değil mi? Arkadaşlar oyunu bug'a soktu lan. Kendi kendine yapıyor her şeyi. Hayır. Hayır. Zaten oyunun bug'lı. Arkadaşlar bu beni... Arkadaşlar bu arada ben bunu bir... Bu noob ya da noob kafa ikisinden biri. Eminim. Ama ben ama noob da olabilir, noob kafa da tam emin değilim ama ben bunu öğrenirim arkadaşlar. Sonra da bir şekilde yaparız artık bunları.
Arkadaşlar ya da onların evi var ya. Onların evine çok rahat. Arkadaşlar onların evine lanetli kıyafet de koyabilirim. Onları da giysinler. Lanetli. Zırh da giyemezler artık. Çıkartamazlar. Lanetli kıyafet arkadaşlar bildiğiniz gibi çıkartılmıyor da. Bir de ya. Bu ev onların evi değil mi? Ben sizin o yürü gidin lan. Arkadaşlar artık kimse, çünkü noob bu evi noob'la noob kafa yaptı ortak. Bir dakika ya, bunların sandalye hiç eşya yok mu? Git. Arkadaşlar. Tamam git git. Bir dakika. Hı? Hayır. İşte noob. Noob kafa. Kimsin artık? Beni izliyorsun. İşte ben seni görüyorum şu an. Yarı yerim ki. Eşya var mı? Nasıl ya? Ne mi yaptı bunlar? Ama yok, ay, yapmamış. Kimsin? Noob kafa mısın? Kesin noob kafa. İşte ben şu an kurabiye alayım ben. Allah'ım bakalım ya. Lan. İşte, Trolla bizi şey yapmış. Arkadaşlar bölümün kurucusu ben olduğum için hiçbir şey yapamaz şu an. Hatta istersem onu yapar. Bir daha da çeviremez. Çünkü bölümün kurucusu benim. Alamadım.
Hayır. Bu arada artık kimsen ben seni söylerim. Lan trolle beni kurtarsana. Arkadaşlar benim yanımda su kovası yok değil mi? Kendimi suya sokacaktım da. Hiç. Kova var, su yok. Hadi suya düşeyim. Hayır. Ölmemem lazımdı ya. Aa, çıktı oyundan yine. Arkadaşlar o kesin noob ya da noob kafaydı. Eminim de ben. Bir dakika ben de biraz şunu atayım ya. Yok hayır. Bu onun mu sandı? Bir dakika. Aa, bunda örs de varmış. Kılıç da varmış. Şunu ben bir ilk alayım. Kılıncını da sen izninle alalım. Hatta kurabiye de alacağım ben kendime. Şu, şunları alsana ya. Ben bunları yatıp bende yatak var. Şu altmış dörtlük kurabiye de alayım. Yoksa ki çık. Hadi lan. Noob. Şşt, Trollo. Onu noob. Onu eminim. Sandıklardan eşyaları alabilirsin. Şşt. Kanka burada çapa var, istiyor musun? Şşt, burada. Umut arka tarafta. Troll bebek oyuna katıldı. Aa, troll bebek de olabilir lan. Herobrine çıktığında katıldı ya. Umut, troll bebeğin olma şansı kaç? Şu an bu arada arkadaşlar o şey beni duymuyor troll bebek. Umut. Valla. Troll bebeğe vurma. O şu an beni duymuyor da. İşte kanka bir şey diyeceğim. Biliyor mu bu ne yapmıştır söyleyeyim mi? Biz bunu seninle bir gün trolleyelim. Kesin bu yaptı ha. Herobrine çıktıktan sonra girdi ya. Kesin bu yaptı. Yürü git. Sen bana altın kılıncımı çektirdin lan. Gel gel. Gel. Gelsene bak elimde ne var. Bana da verin lazım bana da. Kanka al sana biraz kurabiye atayım.
Kanka al kurabiye. Kesin bu yaptı. Aa bak attım. Kanka bak burada. Aa bir dakika, bende kurabiye yok muydu? Neyse yokmuş. Ne oldu, burada mı sıkıştın? Umut öldürme. Öldürme öldürme. Boş ver. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, arkadaşlar böyle videoların devamı için ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Ee, şey arkadaşlar Noob'un kanalı var. Adı Noob zaten. Onun gibi. Arkadaşlar şeyim var. Ee, benim bir tane arkadaşım var. Adı Oyun Kotası. Pardon arkadaşlar, kotası diye portalı. Eski ismiydi. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.